Benim ilmi anlamda olumsuz, negatif karşılaştığım hususlardan biri özellikle Müslümanlar tarafından felsefenin ciddi bir şekilde ihmal edilmesi, hatta daha da ötesi felsefeden mutlak olarak sakındırılması, felsefeyle uğraşanların hatta tebdi edilmesi ve bunun mutlak bir şer olarak addedilmesi. Zaten İbn Teymiye rahimehullah bu durumun hayatının daha çok ilerleyen dönemlerinde bunun farkına varıyor. Sonra şuna yakın bir ifade kullanıyor. Felsefenin diyor mutlak bir şekilde nefyedilmesi, olumsuz olarak kullanılması olacak şey değildir. Mümkün değildir. Hatta daha da öteye gidiyor, diyor ki yani şu anlamda bir şey kullanıyor. Bilakis felsefenin sonucu bize Resullerin ispatını gerektirir diyor. O yüzden zaten İbn Teymiye'nin talebeleri de açık açık söylüyor belli bir dönem sonra işte İbn Teymiye'nin kendi akranları da hadis ehli de sonradan İbn Teymiye'yi ne yapmıştır? Kısmen yermiştir. Felsefeye biraz gereğinden fazla daldığı için tabiri caizse bunların hepsini inşallah ilerleyen derslerde bunları da konuşacağız. Ama şimdilik bu kadarla yetiniyorum. Bu dersle alakalı son husus epistemoloji konularıyla alakalı gerek tertipli bir şekilde gerekse de dağınık olarak Türkçe olsun, İngilizce olsun, Arapça olsun ve başka dillerde olsun pek çok makale, kitap vesaire yazılmıştır ve hala da yazılmaktadır. Bunların pek çoğundan gücüm yettiğince ben istifade ettim, ediyorum da. Hatta bildiğim dillerde sosyal medyada mesela karşıma çıkan çok küçük paylaşımlardan bile istifade ettim. Zaten ilim böyle bir şey. Zaten sosyal epistemoloji diye bir şey de göreceğiz biz derste. Söylediklerimi de anlayacaksınız daha çok. Ve gördüğüm hemen hemen en ufak şey, eğer bunun içerisinde bir fayda, en ufak bir paylaşımdan daha içinde bir fayda olduğunu gördüğümde hep arşivlerimi alıp değerlendirmişimdir. Dolayısıyla hep bu çalışmalarımdan, bu edindiğim